Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bugün yani sürpriz olsun arkadaşlar sizlere birkaç kişilerin evini gezeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Bu PKX'deki ilginç olan evleri göstereceğim sizlere. Yani <laughs> pek hatta şundan alalım. Bu arada kıyafetimi beğendiniz mi arkadaşlar? Yüzümü bunu yaptım. Bu da şirin. Büyük. Hadi gidelim. İlk olarak arkadaşlar ben bu evi gezeceğim. Profil. İşte arkadaşlar. Şimdi hemencik evi beğenme tuşuna bastık. 63 oldu. Şuraya çıkmam lazım. Şuradan çıkmayalım. O zaman buradan çıkalım arkadaşlar. Hemencik gidelim. Şöyle. Evet geldik. Burada merdiven yapmış arkadaşımız. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Ama bayağı güzel. Ben bu evi de beğeniyorum arkadaşlar. Aha. Bakın böyle penceremiz var. Atlayalım. Hatta şurada oyun yeri de var. Bakar mısınız? Böyle oynayabiliriz. Arkadaşlar. Böyle oyun masası var burada da. Arkadaşlar. Hemen şöyle çıkabiliriz. Beğendim evi. Hadi bakalım başka evlere gidelim. Ben şu Hello Kitty'li evi çok beğendim. Yani dış görünüşü çok güzel. Hello Kitty'li evi görmeye gideceğiz. Şimdi. Şurada gözüme batan bir ev var. Zebra oyunda. Arkadaşımızın evini gezeceğiz. Sonra Love Ale dur okuyamadım. Bakalım. Love ve Alen kişisini göreceğiz. Bakacağız. Arkadaşlar hemencik gidelim. Biraz kasıyor tablet. Telefon zaten beğenme tuşuna bastım gördüğünüz üzere. Arkadaşlar hadi gidelim. Arkadaşlar hadi bakalım. Burada ne oluyor böyle sinir sinir bir şey oluyor. Böyle emoji sesi geldi. Sinirli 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 emoji sesi geldi. Bu arada bu paketi çok beğeniyorum. İki kişi burada oturabiliyor arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Hatta arkadaşlar şöyle başka ne koyabiliriz? Ha, şey koyacağım. Evet, evleri gezeceğiz. Bunun anlamında. Evet. Arkadaşlar şimdi gidelim. Yaptık şimdi. Gidelim. Bakalım buralarda. Aa, gökkuşağı. Çok güzel unicorn. Bunu da çekineceğim. Ay gözükmedi arkadaşlar. Dur baştan çekinelim arkadaşlar. Herkesle çekeceğiz. Herkesle. Herkesle çekinelim. Evet ama tam gözükmedim ben. Olmadı. Neyse ya. Şöyle çıkalım. Tuvalet var burada. Güzel ama fison çekilmiyor. Evet, ben bunu da biliyorum. Bakın çekilmiyor. Çöp de açılmıyor. Su açılıyor. Hadi gidelim. Şuraları gezelim. Çok büyük olduğu için zor geziyoruz tabi. Evet. Ama biz alamıyoruz buradan. Ha, gelebiliriz şuradan. Arkadaşımız güzel yapmış arkadaşlar. Şuradan dönelim. Dolabı göstereyim. Elime yıkama yeri, ocak, Hello Kitty yeni paketi. Buradan başka ne cupcake çıksın. Evet. Şöyle el yıkama yeri de iki tane çeşmeyle gördüğünüz üzere dikkatinizi çekti mi? Benimki çektim. Gidelim. Arkadaşlar.
Burada sandalyeler var. Çok beğendim. Ben çok seviyorum bu paketi ya. Arkadaşlar çok güzel. En iyisi. Başka odalara gidelim. Hadi bakalım. Karaları gezmeye başladık. Şimdi burası gözüme battı. Evet arkadaşlar, yani Hello Kitty'nin kendisi var. Ben bunu çekineceğim. Hadi bakalım Hello Kitty. Şöyle. Evet arkadaşlar. Oldu. Şöyle yerleştirdim ben. Tamam. Böyle yatak var. <gasps> Arkadaşlar bakar mısınız? Saat bile var. Bebeği bile var gördüğünüz üzere. Arkadaşlar yatağına da yatabiliriz. Hatta durun şöyle durun. <clears throat> Yatabilsem. Çantayı açmışım ya. Şöyle evet. Çok güzel. Şimdi gidelim. Atlayalım gidelim arkadaşlar. Şimdi başkalarının evine. Son iki tane gözüme batan eve bakalım. Gidelim. Video bitecek. Buna gidelim. Zaten yakınmış ya. Herkesin evinde dolaşacağız. Yani bazı kişilerden evleri dolaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar gidelim. Buralar boş. Aa, bir tane televizyon varmış. Ama arkadaşlar gezemeyeceğiz. Şimdi Zehra Oyunda'nın evini gezelim. 112 kişi beğenmiş. Bence muhteşemdir evi. Evet, muhteşemdir. Şöyle çok güzel bir salon yapmış. Televizyon koymuş karşımıza. Arkadaşlar hatta Özgüş'ü de çağıralım mı? Evet, Özgüş'ü de çağıralım.
Çağırayım mı? Hazır mısınız? Arkadaşlar bu arada onu Özgüş'ü çağırmadan önce bakın yaban domuzumun bu yorumu açacağım ve ondan sonra yorumlara yazın. Bu hayvanın adı ne olsun? Bu tatlı hayvanımın adı ne olsun? Yorumlarda bekliyorum. Ben bile karar vermedim. Kura çekeceğim. Merhaba. Merhaba. Yine ben geldim. Video mu çekiyoruz? Evet video çekiyoruz. Yani bu PKX'de evleri geziyoruz. Evet. Aa, ne güzel. Ben bir puan vermek istiyorum. Çoktan gezdik. Bu da sonuncusu herhalde. Bilmiyorum. Bakabiliriz Özgüş. Bu herhalde sonuncusu olabilir. Aa, ne güzel çeşmeymiş bu. Bu arada arkadaşlar Özgüş Ali. Evet arkadaşlar ben bir yaşına geldim artık. Büyümeyeceğim. Bu kadar bu yaşımda kalacağım. Evet. Hadi bakalım Özgüş. Şöyle. Nasıl? Bu evi çok beğendim ben Ecrin. Hadi gel gidelim. Hadi bakalım. Na na na. Na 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 na. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Değil mi Özgüş? Evet bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Like atın. Evet arkadaşlar Özgüş diyor ki like atın diyor. Kaç like istiyorum? Ben 10.000 like istiyorum. Ben 20.000 like istiyorum. O kadar da değil tabii ki de. 10.000 like yeterlidir arkadaşlar. Görüşürüz. Na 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 na.